Merhaba arkadaşlar, ben Zafer Kazak. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu derste Python'da döngüler konusunu enine boyuna inceleyeceğiz. Döngüler arkadaşlar bir işlemi birden fazla kez yaptırmak için kullandığınız çok güçlü yapılardır. Kod tekrarını önler, verimliliği arttırır arkadaşlar ve işlemlerimizi kolaylaştırır. Python'da iki temel döngümüz vardır. Bunlardan bir tanesi for döngüsü, diğeri ise while döngüsüdür arkadaşlar. Ayrıca yine bu döngüler konusunda yönetmek için break, continue ve else gibi yapılar da vardır. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Ee, ilk etapta for döngüsüyle başlıyoruz. Ee, for döngüsü şu işe yarıyor arkadaşlar. Bir koleksiyon düşünün. Liste, dizi, string vesaire üzerinde her elemanı sırayla alır ve belirli işlemleri yapar. Şimdi kod kısmına geçelim arkadaşlar. Ben burada sağ tıkladım. Yeni bir proje oluşturacağım. Ve burada döngü diye bir klasör açtım. Çalışma ortamını oluşturdum. Ben burada arkadaşlar renkler diye bir değişken oluşturdum. Ve bu renklerin içerisinde e, bazı renklerin isimlerini yazacağım. E, ilk etapta bir köşeli parantez açıyorum arkadaşlar. E, tırnak içerisinde kırmızı dedik. Virgül. Bu renklerin içerisinde ne olsun arkadaşlar? Sarı olsun. Ve e, ne olsun arkadaşlar? Yine siyah yazdım. Daha sonra arkadaşlar tabi burada tamamen size kalmış bir şey. Ben üç tane ana rengimi yazdım. Ve bunu yine for döngüsünü kullanarak arkadaşlar renk dedim. Renk diye bir değişkenin içerisine bu sefer in deyip arkadaşlar renkleri listeleyeceğim. Evet, iki noktamı kullandım arkadaşlar. Ekrana yazdıralım hemen. Print dedim. Ee, şöyle renk değişkeni değişkenimizi getirsin. Hemen. Evet arkadaşlar, bakın ekranı gördüğünüz gibi kırmızı, sarı, siyah renklerimiz geldi. Ben burada yine dediğim gibi arkadaşlar zenginleştirmek istersem tamamen liste kısmı size kalmış bir şey. Ve buraya başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Mesela şimdi çıktı ekranında gördüğünüz gibi renklerimiz listeli halde geldi arkadaşlar arda arda. Daha sonra sayıları sayılarla döngü kurmak istediğimizde arkadaşlar ise burada range fonksiyonunu kullanacağız. Şimdi gelelim range'e örnek verelim. Ben yine bunu Aldım tırnak içerisinde arkadaşlar. E, kodum e, etkilenmesin diye. Daha sonra range'e örnek verecek olursak bakın for dedim. I diye değişkeni tanımladım ve i'nin içinde ne olsun arkadaşlar? Range dedim değil mi? Daha sonra ben burada bir sayı tanımlayacağım. Ben buraya beş diyorum arkadaşlar. Ve range'imi de iki noktayla kapattım. Print hemen ekrana yazdıralım arkadaşlar. Neyi yazdıracağız? İ'yi yazdıracağız arkadaşlar. Çalıştırıyorum ben burada. Bakın ne yaptı arkadaşlar burada? Sıfırdan başlayıp e, dörde kadar. Yani aslında burada şu demek e, beşe kadar, yani beş dahil olmayacak şekilde arkadaşlar ne yapacak? Sıfırdan dörde kadar ekrana yazdıracak. sıfır, bir, iki, üç ve dört. Şimdi yazdırdığımız ekranda da gördüğünüz gibi. Peki bu sefer e, şunu istesek arkadaşlar, birden başlasın ve beşe kadar yazdırsın. İstiyorsak arkadaşlar burada yapacağımız olay şu olacak. bir virgül diyeceğiz arkadaşlar ve altı diyeceğiz. Yani birden başlayacak. Tabi burada yine altı dahil olmayacak arkadaşlar. Başlangıç noktasını tanımladık. Bakın gördüğünüz gibi bu sefer birden başladı beşe kadar. Evet arkadaşlar, range'i de burada bu şekilde kullandık. Peki range ile adım atmak istersek arkadaşlar, ben yine bunu da buraya alayım. Koduma etki etmesin. Tekrar arkadaşlar for dedim, i dedim. Bakın yine in range dedim. Daha sonra range'in içerisinde adım attırmak istiyorum arkadaşlar. Mesela sıfırdan ona kadar gitsin ve e, ikişerli arttırsın istiyorsam arkadaşlar ben buraya da adım sayısını ekliyorum. İki noktamı kullandım. Şimdi hemen yazdıralım arkadaşlar. Print i'yi yazdırdık. Bakın çalıştırıyorum kodumu. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Sıfırdan başladı. Tabi burada on dahil olmuyordu arkadaşlar. İkişer ikişer arttırmış oldu. Ben bunu yirmi yaparsam arkadaşlar, bakın ne yaptı arkadaşlar? on sekize kadar değil mi? yirmi dahil değil. Peki ben buradaki adım sayısını iki değil de beş yaparsam ne olacak? Bakın arkadaşlar bu sefer beşer beşer arttırmış oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Süper. Şimdi dedik ki e, liste stringler üzerinde gezinme. O zaman bir de stringler üzerinde gezinme işlemi yapalım. Ben bunu da yine Üç tırnak içerisine aldım arkadaşlar. Gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın kelime diye bir değişken oluşturuyorum. Eşittir dedim. Benim kelimem şu olsun arkadaşlar. Ee, direkt Python olsun. Tırnak içerisine aldım. Ve gelelim buraya arkadaşlar. For döngüsünü kullanacağım. Harf dedim. Bu sefer harf dediğim kısım içinde ise yine in kelime. Kelime değişkenimi arayacak. O zaman ben burada şunu yapsam arkadaşlar. Tekrar print desem. Parantezimi açsam. Pardon. Print dedim. Bunun içerisine harf desem. Harf değişkenimi aratsam. Geldim. Bakın arkadaşlar bu sefer ne yapmış oldum ben? Python'ın içerisindeki bütün harfleri peş peşe sıraladım. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Tabi ilerleyen konularda daha detaylı örneklerle çok daha iyi anlayacaksınız. Burada sadece konu girişlerini ve ilk adımlarınızı atmanız için yardımcı oluyorum ben. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bunu da yine pasif hale getirelim. Kodumuz etkilenmesin arkadaşlar. Şimdi ise while döngüsünü görelim. Şimdi arkadaşlar while döngüsünün mantığı şu. Belirttiğim şart doğru olduğu sürece döngü devam eder. For'da neydi arkadaşlar? İstediğimiz gibi devam ediyordu. Ama e, while'da ise arkadaşlar şart doğru olduğu sürece. Mesela örnek diyeyim bir sayı beşe ulaşana kadar arkadaşlar. Mesela bir sayımız olsun. beşe ulaşana kadar döngü devam etsin. Hemen yine örnek üzerinden kodlayalım arkadaşlar. Sayı diye bir değişken oluşturdum ben. Daha sonra benim buradaki sayım bir arkadaşlar. While dedim hemen. While'da sayı dedim. Arkadaşlar şöyle olsun. Küçüktür veya eşittir. Kaça eşit olsun arkadaşlar? beşe eşit olsun. Tabi dediğim gibi burada tamamen size kalmış. Hemen yazdıralım arkadaşlar. Print sayı değişkenini yazdıralım. Burada e, sayı kaçar e, kaçar kaçar arttıracağız arkadaşlar. Mesela ben birer birer arttırmak istiyorum. O zaman ben burada şunu da diyebilir miyim arkadaşlar? E, sayı artı eşittir bir. Bu ne demek arkadaşlar? Burada ne yaptık? Sayı birden sayı beşe kadar arkadaşlar yine while döngüsünü kullanarak e, birer birer arttıracak ve arkadaşlar beşe kadar sıralayacaktır. Ben buradaki sayıyı on yaptığımda arkadaşlar ne yapacak? ona kadar sıralayacak bu sefer. Buradaki amaç arkadaşlar ne dedim ben burada? Bakın ya ondan küçük ya da eşit olacak. Maksimum eşit olacak şekilde olacak.
Peki arkadaşlar, ben burada birer birer değil de e, pardon, şimdi birinci sayıdan başlayacak arkadaşlar. Birer birer değil de e, kaçar kaçar arttırmasını istiyorum arkadaşlar. İkişer ikişer arttırmasını istediğimde ise yine birden başlayacak. Başlangıç sayım bir ve ikişer ikişer arttırarak gidecek arkadaşlar. Bakın ekrana yazdırdığımızda gördüğünüz gibi bir, üç, beş, yedi ve dokuz olarak sıraladım. Ben bunu tutup da ikiden başlasın arkadaşlar ve ikişer ikişer arttırsın diyorsam ne yapacak? ikiden başlayacak arkadaşlar. dört, altı, sekiz, on diye gidecek. Evet, ben bunu da hemen tırnak içerisine alayım arkadaşlar ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar while döngüsü neydi mesela? Ee, buradaki örneğimiz dedik ki e, şart doğru olduğu sürece devam edecek döngü. Benim buradaki örnekte ise arkadaşlar işte e, ne olsun arkadaşlar dedik. ona kadar, ona ulaşana kadar belirttiğim sayı mesela ikişer ikişer arttırarak ve başlangıç noktası iki olarak devam etsin. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bir de sonsuz döngüye dikkat edeceğiz. Mesela yine while döngüsünü kullanalım arkadaşlar. Burada şu aslında, eğer biz tutup da e, sonsuz döngü çıkış şartı koymazsak, mesela ben burada demezsem ki arkadaşlar sayı ona ulaştığında demezsem bu döngü asla bitmeyecek. Ve bu durum ne yapacak arkadaşlar? Belli bir zaman sonra programı kilitleyebilecek. Onun için buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Peki şimdi gelelim buraya. Ee, sonsuz döngü dedik. Ben bir örnek vereyim mesela arkadaşlar. Yine while dedim. Bakın. While dedik arkadaşlar. Burada true dedik. Burada büyük küçük harflere dikkat edin arkadaşlar. True dedik. İki noktamı kullandım arkadaşlar. Ve ekrana hemen yazalım. Print tırnak içerisinde bu döngü sonsuzdur diyelim. Sonsuzdur. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın ne yaptı arkadaşlar? Hemen sonsuz döngü. Ekranımı takip edin lütfen. Ve durmayacak asla. Gidebildiği yere kadar gidecek. Ben buradan hemen durdurdum. Şimdi bunu da arkadaşlar yine not edin. Bilginiz dahilinde olsun lütfen. Ee, ben bunu da buraya ekleyeyim. Tekrar devam ediyoruz. Ee, dedik ki arkadaşlar döngülerde bir de break ve e, continue kullanacağız. Else'yi kullanacağız. Şimdi arkadaşlar e, break döngüyü tamamen durdurur. Hemen yine örnek üzerinden gösterelim arkadaşlar. For dedim. Bakın i diye değişken tanımladım. In dedim arkadaşlar. Range dedim, tamam mı?
Parantez içerisinde benim buradaki sayım on olsun arkadaşlar. Ve kapattım. İki nokta. Tekrar bu sefer if kodunu kullanacağım. Şart belirleyeceğim. If diyeceğim arkadaşlar. Benim i'm eşittir kaça arkadaşlar? üç. Geldim. Burada tekrar ve hemen print ile ekrana yazdıralım arkadaşlar. Ee, print dedim. Parantez içerisinde değişkenimi yazdım. Hemen çalıştıralım arkadaşlar. Bakın. Burada arkadaşlar benim yaptığım olay şu. Range. ona kadar bir sayım var arkadaşlar. Ancak ben burada diyorum ki benim döngümü üçe kadar getir. Yani ilk üç sayıyı al ve ondan sonra break komutuyla ne yaptım arkadaşlar? Döngüyü sonlandırdım. Arkadaşlar şimdi ise continue'ya örnek vereceğiz. Continue o adımdan sonraki işlemleri atlar. Yani döngüye devam eder arkadaşlar. Şimdi hemen yine kodla yazalım. For i dedik arkadaşlar. In range dedik. Daha sonra arkadaşlar ben buraya bir beş yazayım. Devam ediyorum. Yine if dedik. I dedik arkadaşlar. Eşittir. Kaça? ikiye. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Continue'yi kullanıyorduk. Burada kodumu kullandım. Hemen geldim arkadaşlar. Girintilere dikkat edin kesinlikle. Print dedim ve değişkenimi yazdım. Hemen çalıştıralım kodumuzu. Bakın arkadaşlar. Burada ne yaptı? Biri görüyorsunuz arkadaşlar. sıfır, bir, üç ve dört. Ne yaptık arkadaşlar biz bu kodu kullanarak? ikiyi atlamış olduk. Ama ikiden sonrakileri ne yaptık arkadaşlar? Ekrana yazdırdık değil mi? üç ve dört. Arkadaşlar bu sefer iç içe döngüler kullanacağız. Döngülerin içinde döngüler de olabiliyor arkadaşlar. Mesela e, birden üçe kadar çarpım tablosunu yapalım. Ben burada bakın for döngüsünü kullandım arkadaşlar. Ve i diye değişken tanımladım. İ'nin içerisinde arkadaşlar e, range dedim. E, ne demiştim arkadaşlar size? birden üçe kadar demiştim. O zaman ben burada şunu yapacağım arkadaşlar. bir e, virgül dört değil mi? Yani dörtten önceki sayıyı da bitirsin. Benim bu sayım kaç arkadaşlar? üç dedim. Daha sonra arkadaşlar tekrar bir tane döngü oluşturuyorum. For dedim. Bu sefer J için oluşturacağım arkadaşlar. In dedim. Yine range dedim arkadaşlar.
Ee, burada da aynı şekilde bir virgül dört yani üçte bitirsin dedi. Evet, şimdi hazırsanız arkadaşlar print diyerek yazdıralım. Evet arkadaşlar, ben burada şimdi F harfini kullanacağım. Peki F harfi ne için kullanılır? F harfiyle, F harfiyle arkadaşlar başlayan stringler süslü parantez içinde değişkenleri veya Python ifadelerini doğrudan yazmamıza olanak sağlayacak arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz. Evet. Bakın print dedim arkadaşlar. F harfini kullanacağım dedim. F'yi yazdım arkadaşlar. Bu sefer tırnak açtım arkadaşlar. Tırnağın içerisinde yine süslü parantez kullanacağım arkadaşlar. Süslü paranteze i dedim. Ve buraya bakın x diyorum arkadaşlar. Yani çarpı işareti olsun işte gibi düşünebilirsiniz. Ben tekrar bir tane süslü parantez açarak e, j değişkenini bu sefer yazıyorum. Yani şunu yapacağım arkadaşlar. Benim burada yapacağım işlem şu. I çarpı j olacak. Eşittir örnek diyeyim. bir çarpı bir, bir, bir çarpı iki, iki gibi yazacak. Eşittir dedim kıymetli arkadaşlar. Bu sefer tekrar süslü parantezimi açıyorum ben. Ee, ne yapacağım burada arkadaşlar? I çarpı j diyeceğim. I ile j'yi çarpacağım. Evet, tırnağım kapalı arkadaşlar. Parantezim kapalı. Geldim buraya arkadaşlar. Bu sefer bunu da print diyeceğim. Buradaki print'in amacı ama şu olacak arkadaşlar. Ben çarpım tablolarının altını çizgiyle belirlemek istiyorum. Bunun için çizgi çizgi de kullanabilirim veya nokta nokta da kullanabilirim. Hatta şöyle kullanayım arkadaşlar. Evet. Hazırsanız çalıştırıyorum kodumu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ekranı gördünüz. Burada dediğim gibi ne yaptı arkadaşlar? bir çarpı bir dedi. Yani i'nin birini aldı. Çarpı işaretini koydu buraya. J'yi yazdı. Eşittir. Burada hangi işlemi yaptı arkadaşlar? I çarpı J yaptı. Nereden nereye kadar? birden üçe kadar. Önce birleri çarptı. Sonra ikileri sırayla çarptı. Sonra üçleri çarptı. Aradaki nokta işareti ise arkadaşlar buradaki gördüğünüz benim yazdığım metin. Mesela ben burada tutup da arkadaşlar şunu yaparsam, ok işaretleri koyarsam ne yapacak arkadaşlar? Bölümleri o şekilde ayrıştıracak. Evet, süper arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine ben burada kodumu pasife çekeceğim ve devam edeceğim. Birkaç örnekle bitireceğiz arkadaşlar. Ee, kullanıcıdan şifre doğrulama işlemi yapalım. Yazılımını yapalım arkadaşlar. Ben burada şöyle e, Doğru alt ile sifre diye bir değişken tanımlayacağım arkadaşlar. Sifre dedim. Evet, hazırsanız eşittir dedim arkadaşlar. E, tırnak içerisinde benim doğru şifrem bir, iki, üç, dört, beş, beş olsun. Gelelim. Bir de dışarıdan girilecek şifre için o zaman ne olsun arkadaşlar? Girilen diye bir değişken oluşturalım. Yine tırnak boş olsun. Benim buradaki boş ama şu arkadaşlar, dışarıdan girilecek şifre kısmı boş olacak arkadaşlar. Benim girdiğim şifreyi algılayacak. Yani benim doğru şifrem bir, iki, üç, dört, beş benim bunu girmemi isteyecek ve girene kadar da her girdiğim yanlış şifrede ne desin arkadaşlar? Şifren yanlış desin. Evet, harika. Şimdi arkadaşlar burada while kullanalım. While dedik. Bakın girilen değişken oluşturmuştuk arkadaşlar. While girilen dedik. Bakın burada yeni bir e, sembol kullanacağım. Ve bu sembolün anlamı da şu arkadaşlar, eşittir demek. Ünlem işaretini kullanacağım arkadaşlar. Bu arada bunu e, bilin arkadaşlar. Python'da ünlem işaretini tek kullanamazsınız. Önünde yani e, ünlemden sonra eşittir kullanacaksınız arkadaşlar. Bu şu demek olacak aslında. Doğru şifre. Yani benim doğru şifreye eşitse, girilen şifre doğru şifreye eşitse. Yani benim dışarıdan girdiğim şifre bir, iki, üç, dört ve beşe denk geliyorsa arkadaşlar. Evet. Tekrar diyorum arkadaşlar. Girilen dedim. Evet. Girilen şifre dedik. Eşittir. Benden bu sefer dışarıdan e, şifremi girmemi isteyecek. Biz burada ne kullanıyorduk arkadaşlar? Input kodunu kullanıyorduk. Input dedim. Bakınız kıymetli arkadaşlar. Tırnak içerisinde yazdım. Benden şu mesajı istesin. E, şifrenizi giriniz desin. Desin arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar hemen biraz satıra geçiyorum ben. Burada iki nokta da olsun, bir de boşluk olsun. Daha güzel görünmesi adına arkadaşlar. Hemen yazdıralım arkadaşlar. Print dedim. Ee, bana doğru şifreyi girdiğim zaman arkadaşlar kapı açıldı desin veya şifreniz başarılı desin arkadaşlar. Veya şifre doğru desin. O zaman ben burada herhangi bir mesaj bırakabilirim. Giriş başarılı desin. Hazırsanız arkadaşlar kodumu çalıştırıyorum. Bakın. Benden dışarıdan şifremi girmemi istiyor arkadaşlar. Değil mi? Input. Hemen şifremi giriyorum. bir, iki, üç, beş girdim diyelim. Yanlış girdim arkadaşlar. Ne yaptı? Benden doğru şifremi girene kadar hep böyle şifremi girmemi isteyecek. Mesela bakın.
Bakın yanlış giriyorum. Ta ki doğru şifreyi girene kadar. Benim doğru şifrem neydi arkadaşlar burada? Bu değil miydi? bir, iki, üç, dört, beş değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört, beş diyorum arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Giriş başarılı mesajını almış oldu. Arkadaşlar ekstra bir bilgi paylaşmak istiyorum sizlerle. Python'da for ve while döngülerinin else kısmı da olabiliyor. Döngü break ile durmazsa arkadaşlar else çalışır. Yine bununla ilgili de bir örnek verelim arkadaşlar. For dedim, i dedim ve ne olsun arkadaşlar? In range dedim arkadaşlar. Daha sonra parantezimi açtım. E, range'e bir sayı veriyorum arkadaşlar. Ben burada yine beş diyorum. E, alta geçtim. Şimdi hemen yazdıralım arkadaşlar. Print dedim. E, i'yi bir yazdıralım. Hemen. Bakın arkadaşlar ne yaptım? Yine sıfırdan başladım. dörde kadar. Aslında benim buradaki beş ne oluyordu arkadaşlar? Sıfırdan başla toplam beş tane sayı yaz demek. Yani beş tane önceki sayıyla bitirecek. Neden? Sıfırdan başladığı için. Peki ben burada desem ki arkadaşlar else else dedik. Peki ekrana yazdıralım arkadaşlar. Print döngü normal şekilde bitti desin. Veya şöyle bitti desin. Bakın ne yaptım arkadaşlar? Ben burada sıfırdan dörde kadar başladı. beş sayımı yazdı ve döngü normal bir şekilde bitti dedi. Gelelim şuraya. Şimdi dedim ya arkadaşlar, break ile durmazsa else çalışır döngü. Şimdi de break ve else'yi birlikte kullanacağız. Yani break'te neydi arkadaşlar? Döngüyü bitirmek değil miydi? Döngüyü bitirmek. O zaman ben burada şunu desem arkadaşlar. Range dedim. Yine beş sayım olsun arkadaşlar. Ben burada bakın koşul belirleyeceğim arkadaşlar. If dedim i eşitse kaça arkadaşlar? ikiye. Dedim. Ne yapsın arkadaşlar? Break desin. Daha sonra hemen ekrana yazdıralım arkadaşlar. Print dedim. Neyi yazdıralım? İ'yi yazdıralım. Peki. O zaman burada bir de şunu diyelim. Burası çalışmaz diyelim. Bakın en basit örnek. Evet. Ne yaptı arkadaşlar? Sıfırdan bire kadar aldı. Neden? Çünkü ben burada iki demiştim. Peki ben burada altı dersem Ne yaptı arkadaşlar? Sıfırdan aldı. Yine beşe kadar sıraladı ve burası çalışmaz dedi. Neden? Çünkü döngü kısmı hatalıydı. Evet. Kıymetli arkadaşlar, bu videoda Python'daki döngüleri detaylıca inceledik. Ee, dediğim gibi e, sizler de üzerinde bolca çalışıp kodlamanızı tavsiye ediyorum. Ee, genel hatları ele alıyorum ben burada. For döngüsünün listedeki her elemanı işler. Bunu unutmayın. While döngüsü yine koşul doğru olduğu sürece çalışır arkadaşlar. Break, continue, else gibi yapılarda döngüleri daha esnek hale getirir arkadaşlar. Gerçek hayattan örneklerle pekiştirdik. Ee, bu videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.